Herkese merhabalar, ben Motorhino kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir delikanlıyla, bugün bir karizmatik birisiyle birlikteyim. RKS VRS125 ile birlikteyim. Bu aralar biliyorsunuz scooter'a olan talep fazlaca arttığı için biz de size scooter'ları daha fazla incelemeye çalışıyoruz. Çünkü scooter'lar artık bir ev terliği, bir sokak terliği gibi oldu. Hani giy çık. Hani giy bin git. Öyle bir konsept olduğu için artık motorlar ve 125 cc'ye olan bayağı bir talepten dolayı size scooter'ları incelemeye daha çok çalışıyoruz. Bugün de RKS'nin VRS125 ile birlikteyiz. Bu biraz karizmatik bir motor. Önden baktığınız zaman böyle biraz dikkat çekiyor böyle tasarımlar, o sert bakışlar falan, bir cilveli falan güzel bir motor. Şimdi ekonomik durumumuz zaten ortada abi. İşte yani benzin fiyatları ortada. Herkes ya motorun yanına küçük bir motor ya da arabasının yanına küçük bir motor alıyor. Ya da motora başlayacaksa bu kampanyaları değerlendirip bir motor sahibi olmaya çalışıyor. VRS 125'i seçmemizin bir sebebi de kampanyasının olması şu an halihazırda. 2 yılda bir garantisi vardı. Dedim ki tam bu benim motor. Takipçilerime göre en azından motor almayı düşünen, ilk motorunu almaya çalışan, bir motor sahibi olmak için uğraşan insanlar için ideal bir motor olarak karşımıza çıkıyor RKS VRS 125. Tasarım olarak gerçekten dikkat çekici güzel bir tasarımı var. RKS tasarım konusunda çok başarılı. Tasarımlar için gerçekten eli öpülesi markalardan bir tanesi. Eskiden ki böyle RKS algısı artık yavaş yavaş yıkılmaya başladı. Artık RKS'nin tasarımlarının yanında artık malzeme kalitesi, parça kalitesini de konuşmaya başladık. Çünkü parça kalitesi olarak da bir Japon'u aratmaz duruma geldi RKS. Çünkü şöyle söyleyeceğim. 125'lik motorların birçoğunda özellikle artık Japon sınıfında da çok böyle eleştirdiğimiz noktalardan bir tanesi ön arka disk değil ya da ön disk arka kampana olarak geliyor. Ama VRS 125'te sevdiğimiz özelliklerden bir tanesi ön arka disk artı ABS olması.
Diyoruz ya, motora başlamak istiyorsun, kampanyayı da değerlendiriyorsun, kendine de bir scooter alacaksın. Belki motoru ilk defa öğreniyorsun. O yüzden biraz da frenlerinin de gittiği kadar motorun durabilmesi de önemli. Yanlış frenlemeyi tabii ki de hepimiz yapacağız. Kimse anasının karnından tabii ki de motor sürerek çıkmadığı için frenler önemli. En önemli nokta bence şu an scooter sınıfında ön arka disk artı ABS olması önemli bir nokta olduğu için videoya frenlerinden bahsederek başlamak istedim. Çünkü frenleri bayağı başarılı. VRS 125'e oturduk. Gayet rahat bir oturuş pozisyonuna sahip 4 zamanlı sıvı soğutmalı bir motor olarak karşımıza çıkıyor. Bağırmıyor motor. O da tatlı güzel özelliklerinden bir tanesi. Gazı açtığınızda şuraya kadar çeviriyorsunuz. Şuraya kadar bir şey yok. Ama ilk kalkıştan bahsediyorum. İlk kalkışı şuraya kadar bir şey. Sonrasında güç gelmeye başlıyor. Yani belli bir devirden sonra güç gelmeye başlıyor. İlk kalkıştan bahsediyorum. Bu da ne oluyor? İlk motora başladın abi, oturdun motora, hiç bilmiyorsun. Scooter kullanmayı hiç bilmiyorsun. Gaz tepkimesini öğrenene kadar şöyle minnacık açtığın zaman kopup giderse motor düşersin. Çünkü anlayamazsın yani. Bir anda hızlanır, tepki veremezsin. Frene asılırsın, aa falan derken yapıştın yere, öptün asfaltı. Kötü bir anı olarak kalır bu sana. O yüzden belli bir yere kadar gaz yok. Belli bir çevirmeden sonra artık güç yavaş yavaş gelmeye başlıyor abi. Bunu da böyle kullanırken fıtı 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 seversiniz. Torkundan da bahsedelim. Güzel torkunu beğendim çünkü 12,5 Nm'de torku var. 14 beygire. Tork dengesi güzel. Artık hani öyle eski scooterlar gibi böyle cansız ölü motorlar üretilmiyor artık. Yani herkes tecrübeli. Herkes biraz biraz bu şeyden anlamaya başladı. Biz de motorları inceliyoruz. İyisini kötüsünü söylüyoruz. Artık markalar da böyle kendine bir çeki düzen verdi. Güçlü güzel motorlar üretiyorlar. Yani iki kişi bindiğiniz zaman yokuş yukarı motor size çeker. Çıkarken de böyle vibrasyon, oh bayıldım, çok kötüyüm, inanılmaz konforsuz, amortisörlerim de var ya falan diye başlayan, arkasından küfürleri saydıran bir amortisör de yok. Güç dengesi de çok güzel, böyle akıp gidiyor motor. O akıp gitme noktasında da vibrasyonu hissetmiyorsunuz. Yani bazı motorlarda şey olur yani böyle yoldaki bütün artık o böyle çakıl, asfalt elinde kolunda hissedersin. Bunda hiç hissettirmiyor. Bunu çok sevdim. Birazcık böyle ticari amaçlı motoru almayı düşünüyorsanız ya da uzun süre ben işte işime gideceğim, evime geleceğim, oradan da markete gideceğim falan derseniz bu motor sizi mutlu eder. Çünkü çok da fazla yormaz. Konforlu bir motor o konuda. Lastik inçlerine gelecek olursak amortisörler diyoruz ya başarılı oluyor. Çok çukura girmediğiniz Sürece o yolun taşını, tokacını bilmem nasıl otunu bokunu çok hissettirmiyor ama lastikler de çok kötü lastikler değil. Tabii ki de aldıktan sonra her zaman diyoruz ki uygun fiyatlı bir motor aldığınız zaman lastiklere de ekstra bir şey yapıverin, bütçe ayırıverin. Ayıramazsınız da bir süre bu lastikleri kullanırsınız ama ıslak performansını bilemiyorum ama şu anki yol performansına memnun kaldık. Ön 110, arka 120 inçte lastikleri var. Şöyle oturduğunuz zaman da benim omuzlarımı göstermedi ayna. Aynaların genel görüşünden memnun kaldığımı söyleyebilirim size. Şöyle oturduğum zaman önümde pasparlak böyle 360 derece, 180 derece, artık benliğim 180, sen de 360 derece çok rahat görüntü alabiliyorum. Aynalar güzel gösteriyor. Önümü çok parlak bir şekilde görüyorum. Etrafımı çok rahat bir şekilde görebiliyorum. Ve selesi de çok konfor. Yani böyle oturduğunuz zaman yoracak da bir motor değil. Burada cepleri var. Ben telefonumu koydum. Motor eldivenlerimi koydum. Güzel bir saklama alanı var. Yani motorda giderken ben telefonumu attım. İşte atıyorum küçük cüzdanımız var. Ruhsatınız, cebinizde olan her şeyi atarsın bunun içerisine. Böyle senin yükünü taşır. Tam o iki saklama alanının arasında da çantanızı, marketten gittiğiniz geldiğiniz zaman poşetinizi bağlayabileceğiniz yer var. Diyoruz ya terlik gibi bu motorlar artık, scooterlar diye. Hani evden çıktın markete de yürüme artık abi. O yüzden artık bu scooterlar bu yüzden var. Çanta takabileceğiniz yeriniz var. Tam da böyle bacağınızın arasına denk geliyor. İsterseniz böyle basın. Ben böyle kullanmayı seviyorum ama yorulursan da önde ayak koyma yerleri var. Böyle koyarsın, rahat rahat fıtı fıtı gidersin motorunla. Ekran LCD ekranı var. Ekran olarak bayağı büyük. Puntoları da çok büyük. Çok anlaşılabilir derecede boyutları. Hani bunu biz diyoruz ya, ben kendim olarak değerlendiriyorum. Ben 20-30 yaş grubundaki bir insanlar görüş konusunda sıkıntı yaşamazken bu motoru 60-70 yaşındaki amcalarımız da kullanıyorlar. O yüzden puntoların büyük olması bunu konuda önemli. Saati görebiliyorsunuz. Şu an uzun mu yanıyor, kısa mı yanıyor gibi görebiliyorsunuz. ABS aktif, onu görebiliyorsunuz. Motorun hararetini görebiliyorsunuz. Trip A, Trip B'sini görebiliyorsunuz. Kaç kilometre yaktığınızı görebiliyorsunuz. Devir saatiniz, büyük bir kilometreniz var. Motorda ne kadar benzin olduğunu görebiliyorsunuz gibi. Her şeyi çok detaylı bir şekilde ekranda tek bir bakışta anlayabileceğiniz, görebileceğiniz derecede parlak ve güzel, okunaklı bir şekilde görebiliyorsunuz. Şöyle oturduğunuz zaman kornalar, tuşlar zaten kafanızı karıştırmayacak. Hemen her şey elinizin altında. Bunu ticari amaçlı kullanacak arkadaşlar için söyleyebilirim. Motor slim. Slim olduğu için bunu aralara derelere güzel girer böyle. Aynalarda zaten motorun gidon açısıyla aynı paralelde olduğu için aynalarımız falan da böyle aradan dereden geçerken çok takılmazlar. Bunu da sevdik abi. Bu da güzel. Yan sehpa müşürü var. Çalıştırayım motoru. Siz kendiniz de görün.
Freni sıktım. Motoru çalıştırdım. Şu an motor orta sehpada. Yan sehpayı açıyorum. Motor stop etti. Bu da yeni motora başlayanlar için motordan indikten sonra motorun <laughs> unutmamaları için yan sehpayı açtığın anda motor stop ediyor. Bir de bakalım sele altına. Tamam. Açtık sele altını da. Deposu bizi sele altında karşılıyor. Yani motorunuza benzin almanız için her şekilde motordan inmeniz gerekiyor. Depo kapağı böyle içinden zincirli, yani sağa sola değil. Benzin kapağını açtıktan sonra bırakıyorsunuz orada. Hani kenara doğru bırakıyorsun. Ana elimde benim benzin kapağı kaldı, nereye koysam diye düşünmüyorsunuz. Ya bu böyle güzel özellikler aslında. Biz bunu eleştirdiğimiz zaman insanlar bize diyor ki benzin kapağına mı takıldın ablacığım? Bak motor çok güzel, bir benzin kapağına mı takıldın diye. Benzin kapağına takılırsın. Çünkü bu elinde kaldıktan sonra bir insan böyle ne yapacağını şaşırıyor orada. Cebinden kartını mı çıkarsın, çantasına mı baksın, nakit para mı saysın, benzini mi alsın, benzinciyle mi konuşsun, kask var, eldiven var, mont var, o kargaşanın içinde benzin kapağına ne yapsın? Mesela bak böyle zincirlerle, böyle küçük numaralarla güzel olmuş. Tam bir kask sığacak, yani tam full face kask sığabilecek yer var sele altında. Şöyle de tatlı bir özelliği var. Kaskınızı içeriye koydunuz. Kaskın baş üstü selenin üzerine denk gelir her seferinde ve çok scooter kullanıp scooter'ın altına kask koyanlar da bilir ki o plastik aksam buradaki boyayı kaldırır zamanla. Bunu ben defalarca yaşadığım için. Burada yumuşak bir sele altı kesik, plastik kısmı kesik ve telinin süngerine denk geliyor. Yani kaskınızın baş üstü yumuşak yere denk geldiği için de çizmiyor. Güzel de konforlu da bir selesi var. Çanta demiri var. Kendinden geliyor. Çanta demiri, koruma demiri şu an motorun üzerinde hali hazırda var. Çanta demiri bayağı başarılı, kaliteli de bir demirden yapılmış. Böyle eğilmez, bükülmez çanta taktığınız zaman bunu da sevdik. Aydınlatmasını genel itibariyle çok beğendim. LED sinyaller var, LED aydınlatmaları var. Böyle gündüz falan da böyle çok başarılı görünür olmuş. Hani bir şey olsa isterdim yani, hani böyle uzun kısa uzun kısa değil de hani bir selektör tuşu, bir dörtlü flaşör olsa, hani yerinde yapılmış aslında dörtlü flaşörün ama bir olsa beklerim. Çünkü hani bir sağa sola çektiğiniz zaman dörtlü flaşörün bir eksisini hissediyorsunuz motorda ama aydınlatma konusunda çok başarılı. Bayağı farlar büyük ama güzel bir tasarımın içerisinde yedirilmiş durumda. Sinyalleri yaktığınız zaman arabadaki gibi tık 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 tık, yani sinyalin o an açık olduğuna dair size bir sinyal veriyor. Küçük bir ses ama bunu duyarsınız her halükarda. O sesi duydurmaya devam ettiğiniz süre boyunca sinyaliniz açık. Kapattıktan sonra o ses zaten gidiyor. Size bir hatırlatma olması için onu da sevdik, beğendik. Bu motoru tek başınıza değil, artçınızla kullanırsın. Benim babam annemi alıyor, gidiyor markete gidiyor, çarşı pazar alışverişini yapıyor, geliyor. Yani benim babam olarak da düşünürsem, yani o yaş grubunu düşünürsem, işinizi aldınız, marketinize gittiniz, poşetlerinizi buraya taktınız. Scooterların eski, yani belli başlı bazı scooterlarda bu problem yaşandı. Şu ayak pek yerleri o kadar kötü yapıyor ki ya da hiç yapılmıyor. Buradan oturuyorsun, buraya ayağını uzatmaya çalışıyorsun falan, ortalık leş. Şu olay çok güzel. Sağlam da. Hani bunu ablacım, motoru hiç bilmeyen ablam şöyle geldi motorun sehpasına bastı, böyle bindi derken bunu kırmaz. Şöyle de oturduğunu varsayarsak <laughs> bence arkasıyla performansı bayağı iyi çünkü çok geniş. Bazen motoru sürmek yerine artçı olmayı dilersiniz ya. Artçı olmayı dileyeceğiniz tarzda motorlardan bir tanesi bu. Ben bayağı artçı peglerini beğendim. Koruma demirleri de iş görür. Çünkü motorun korunması gereken, düştüğünde ilk darbe alacak yerlerini koruyor. En azından şu grenaj kısmı zarar görmez düştüğü zaman. Bu da güzel ve tatlı olmuş bence. Ses olarak şunu söyleyebilirim size. Sesi böyle ah kafam şişti, Allah'ım motordan indim, ne lanet sesi var şu motorun demiyorsunuz. Çünkü ben böyle biz sitede oturuyoruz. Öyle scooterlar geliyor ki lanet ediyorsun. Hani siktir gitse de rahatlasak diyorsunuz. Çok güzel bir sesi var. Öyle böyle bağıran ve rahatsız eden bir sesi yok motorun genel itibariyle de. 10 litrelikte bir depo hacmi var. Bu size bir scooter için gayet yeterli bir depo hacmi. Zaten koyarsınız, scooterlar çok az yaktığı için ekonomik de bir motor, 4 zamanlı bir motor, sıvı soğutmalı bir motor. O yüzden böyle 1, 2, böyle bir 2 litreye zorlasam belki yakar, belki yakmaz. O yüzden koyarsın benzin, unutursun. Çok da ekonomik bir motor. Evin ekonomisine katkı sağlayacak tarzı motorlardan bir tanesi VRS 125. Arka stopa geldiğiniz zaman scooterlarda arka stop önemli. Çünkü çanta taktığınız anda bir anda stop böyle görünmez hale gelebiliyor. Stop genişliği büyük, led sinyaller güzel aydınlatıyor. Stopun parlaklığı da net görünür ve güzel. Olayımız bu değil. Zaten biraz önce aydınlatmaların başarılı olduğunu söyledik. Ama scooterlarda şu bir dezavantajdır. Lastikten gelen çamur komple sizin böyle yağmurda böyle sırtınızı böyle çamur yapar. Lastik komple bütün çamuru sırtınıza atar. Bunun arkasında komple lastiğin üzerinde bir sıyırıcı olduğu için, çamur sıyırıcı olduğu için çamurluğun ekstrasında O böyle sizin üzerinize gelebilecek bütün çamurlu içeride bırakıyor. O yüzden böyle hani sırtımda aman da yağmurda sürdüm leş gibi çamur oldu demeyeceksiniz. O yüzden benim seveceğim tarzda başarılı bir arka kuyruk sıyırıcı olmuş. Motor genel olarak ben başarılı buldum. Yeni başlayacak olanlar için, motorun yanına motora eklemek isteyenler için, aracının yanına motor almak isteyenler için, yani genel itibariyle motor çok güzel. 2 yılda garantisi var. Çok güzel taksit avantajları var. Ekonomik de bir motor. Fiyat olarak da güzel. Biz zaten şu an güncel fiyatını ekrana yazıyor oluruz. Ben genel itibariyle beğendim. RKS'nin artık böyle eski kötüdür, dandiktir algısı gerçekten yıkılmaya başladı. Belli bir kalite standardına motorları çıkardığını ben kendi gözlerimle görüyorum. Bence artık o böyle yavaş yavaş o algıyı yıkmaya başladı. Motorla ilgili merak ettiğiniz, sormak istediğiniz şeyleri yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Genel itibariyle güzel bir motor. Aldığınız zaman mutlu olacağınız tarzda bir motor olmuş. Bir sonraki videonun konuğu RKS'nin, QJ'nin, Zontes'in o gruptan hangi motoru incelememizi istiyorsanız yorum olarak bizimle paylaşın ki bir sonraki videonun konuğu belki sizin istediğiniz motor olur. İzmir içi ve İzmir dışına da motor gönderimi yapıyorlar. Aradığınız bir motor vardır. Belki rengini, belki modelini bulamıyorsunuzdur. Bence bir Coşkun Makine Motor bayisini bir arayın derim sizin için. İstediğiniz şehire de gönderme yapıyorlar. Videoyu da bize destek oldukları için de çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, zili bildirimi açmayı unutmayın. Bay bay.